Çıkıyorum. Hatta şu an yanımda Berat Da var.
I like trees.
Berat da gördüğünüz gibi buradan 1000 altın aldım. Arkadaşlar, şu an yanımda da Berat var ve şu an buradaki aksesuar alan kamp küreni alacağım.
Brawn and beauty. Too pretty for pain. Watch out, here I come.
Mortis'in aldım.
Watch out, here I come.
Kamp küreği. Mortis'in 4 saniyeyle daha saldırısı daha hızlı dolar. İşte gördüğünüz gibi. Yeah.
Have much fear, Mortis is here.
Bir kere
Time for trouble.
Mortis, bringer of doom.
Too pretty for pain.
Berat, video çekiyorum. Arkadaşlardan kaç like istersin? Berat, video çekiyorum arkadaşlarla, kaç like istersin yazdım. Arkadaşlar, inşallah kaç like diyecek?
Bak, nafile 21'e düşmüş Fenerbahçe.
5.
Normalde 40'tan aşağı değil, biliyor musun?
Tamam. Arkadaşlar, şu an bu videoya 5 like atarsanız yarın yeni bölüm, yeni Brawl Stars bölümü gelecek. Hadi başlayalım.
Maçlarda. Şimdi 20'ye düşürmüşler.
O da olur. Tamam, yok. 10 like gelirse yarın yeni bölüm gelecek. Yarın 10 like, pardon, 10 like gelirse videoma yarın hemen yeni videoyu atacağım.
Time for trouble.
10 like gelene kadar.
Have much fear, Mortis is here. Slice and dice. Betrayal! Have much fear, Mortis is here.
Easy bro. Easy, easy bro.
Slice and dice.
Tamam diyor ya.
Gloom and doom. Have much fear, Mortis is here.
Enerji dışarıda hayat var. Lazım biraz enerji.
Have much fear, Mortis is here.
İşte gördüğünüz gibi elimde Mortis attım. Eğer arkadaşlar beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Time for trouble.
Görüşürüz. Bye bye.
Cem Türk mü?